Kısa kısa travmada güncel yaklaşımlar bölüm 2. Tarih 29 Temmuz 2025. Yazar Emre Kudu, Aykut Özkan, Cansu Doğan. Seslendiren Kerim Hasçelik. Kısa kısa travmada güncel yaklaşımlar yazı dizisinde travma yönetiminin temel başlıklarını en güzel <laughs> en güncel yaklaşımlarla kısa öz ve sahaya yönelik ipuçları ele alacağız. Her bölüm hem yeni başlayanlar hem de sahada deneyimli olanlar için tekrar niteliğinde sade ama etkili bilgiler sunmayı amaçlıyor. Özellikle popülasyonlar Aşağıdaki bölümler bu popülasyonlara özgü bazı ilk değerlendirme hususlarını tartışmaktadır. Ancak bu hastaların bakım öncelikleri tüm travma hastalarıyla aynıdır. Bu hasta, <laughs> bu hasta gruplarına detaylı yaklaşım sonraki bölümlerimizde yer bulacaktır. Pediatrik hastalarda travma. Kan, sıvı ve ilaç doz gereksinimleri çocuğun büyüklüğüne göre değişkenlik gösterir. Çocuklar genellikle yüksek fizyolojik rezervlere sahiptir ve ciddi hacim kaybı yaşamış olsalar bile hipovolemi belirtileri başlangıçta minimal olabilir. Çocukların artmış metabolik hızları, ince cilt yapıları ve belirgin subkutan yağ dokusunun olmaması buharlaşma yoluyla ısı kaybını ve kalori tüketimini arttırır. Hipotermi tedaviye verilen yanıtı ciddi şekilde bozabilir. Koagülasyon süresini uzatabilir ve merkezi sinir sistem fonksiyonlarını olumsuz etkileyebilir. Gebelikte travma. Gebelikte ortaya çıkan anatomik ve fizyolojik değişiklikler gebelerin travmaya verdiği yanıtı önemli ölçüde etkiler. Gebe hastalar hipotansiyon gelişmeden önce daha fazla kan veya sıvı kaybını tolere edebilirler. Gebeliğin ilerlemesiyle birlikte uterusun inferior vene kavaya sıkıştırması venez dönüşü azaltabilir. Bu nedenle birincil bakış sırasında uterusun sol yana doğru hemodinamik dengeyi sağlamak açısından sol yana doğru yatırmak mı denir? Yazmıyor. Sol yana doğru yatırmak. 30 derece sola yatmak değil. Sola eğim verilir. Birincil bakı sırasında uterusun sol yana doğru eğilmesi hemodinamik dengeyi sağlamak açısından önemli bir manevradır. Ayrıca görece hafif travma mekanizmaları bile anne ve fetüs açısından olumsuz sonuçlara yol açabileceğinden dikkatli izlem kritik öneme sahiptir. Yaşlılarda travma Yaşlı bireylerde travmaya karşı uyum sağlama ve homeostazı koruma yetisi, yaşlanmanın getirdiği fizyolojik değişiklikler, kırılganlık ve kullanılan ilaçların etkisiyle sınırlı olabilir. Yaşlılarda beyin atrofisi ve antikoagülan kullanımı travmatik beyin hasarı riskini arttırır. Bu nedenle düşük enerjili düşmeler bile omurilik yaralanmaları ve diğer ciddi travmalara neden olabilir. Ayrıca subkutan yağ dokusunun azalması, beslenme yetersizlikleri ve diğer yaşla ilişkili faktörler hipotermi gelişme riskini belirgin şekilde yükseltir. Bu nedenle yaşlı travma hastalarının yönetiminde özel, dikkat ve multidisipliner yaklaşım gerektirir. Obezlerde travma Obez hastalarda anatomik özellikler, özellikle entubasyon gibi girişim işlemlerini zorlaştırabilir. Benzer şekilde FAST, DPL ve BT gibi tanısal görüntüleme yöntemleri de teknik açıdan daha güç olabilir. Obez bireylerde sıklıkla eşlik eden kardiyopulmoner hastalıklar, Travma ve stres karşısında fizyolojik kompansasyon kapasitesini sınırlar. Sıvı resütasyonu planlanırken ideal vücut ağırlığı temel alınmalı ve hızlı ver sıvı verilmesinin mevcut komorbiditeleri kötüleştirebileceği göz önünde bulundurulmalıdır. Atletlerde travma Sporcuların artmış fiziksel kondisyonları erken şok belirtilerinin ortaya çıkmasını geciktirebilir. Bu bireylerde istirahat kan basıncı normal popülasyona göre daha düşük olabileceği için vital bulguların yorumlanmasına dikkatli olunmalıdır. Akut travma hastalarında ciddi haberlerin iletilmesi. Kritik düzeyde yaralanmış bir hastanın tıbbi yönetiminde olduğu gibi hastaya ve ailesine ciddi bir durumu iletmek de hazırlık gerektirir. Ekibin tüm üyelerinin hemfikir olduğu açık ve anlaşılır bir mesajın birkaç dakika içinde netleştirilip ardından profesyonel, şefkatli ve empatik bir şekilde aktarılması hem hasta hem ailesi açısından büyük önem taşır. Ayrıca bu tür hassas ve çoğu zaman sarsıcı konuşmalar yapılırken yerel, kültürel, dini ve geleneksel değerlerin de göz önünde bulundurulması önemlidir. Farklı kültürler bu tür bilgilerin kime ve nasıl verileceğine dair özel beklentilere sahip olabilir. Yaralanmaların önlenmesi Travmatik olayların önlenmesi için kabaca 3 temel başlığın dikkate alınması önerilir. 1. Bir, eğitim. Bireysel, ailevi, toplumsal veya kamusal düzeyde herhangi hangi eğitim fırsatları yaralanmaları azaltma konusunda etkili olabilir. 2. Mühendislik çevresel düzenleme. Fiziksel çevrenin ya da mühendislik sistemlerinin değiştirilmesiyle yaralanmalar nasıl azaltılabilir? 3. Yasal düzenlemeler mevzuat veya politika değişiklikleri yoluyla yaralanmalar nasıl azaltılabilir? Kayıtlar ve hukuki değerlendirmeler Ağır yaralı hastaların bakım sürecinde ayrıntılı, dikkatli ve titiz bir şekilde tıbbi kayıtların tutulması büyük önem taşır. Bu kayıtlar bakımın sürekliliğini sağlamakla kalmaz, aynı zamanda ileri evrelerde hastayla ile ilgilenecek olan klinisyenlerin ilk değerlendirme ve primer yaklaşım sırasında neler yapıldığını daha iyi anlamalarına olanak tanır. Mümkün olduğunda tedaviye yönelik onam hastadan veya temsil yakınlarından alınmalıdır. Ancak tedavinin aciliyet taşıdığı ve onam alınamadığı durumlarda uygulanan müdahalelerin nedenleri ve niteliği daha sonra hasta ve veya ailesine mutlaka açıklanmalıdır. Hasta başka bir merkeze transfer ediliyorsa tüm ilgili belgeler onunla birlikte gönderilmelidir. Bu belgeler test sonuçları bu belgeler test sonuçları, ilgili klinik notlar ve mümkünse dijital ortalama aktarılmış görüntüleme çalışmaları gibi tıbbi dokümanları içerir. Bir hastanın yaralanmasının cezai bir eyleme ilişkili olduğundan şüpheleniliyorsa hasta ile ilgilenen sağlık personelinin delilleri koruma sorumluluğu vardır. Kıyafetler, kurşunlar gibi materyaller kolluk kuvvetlerine teslim edilmek üzere muhafaza edilmelidir. Ayrıca yerel protokollere bağlı olarak hastanın kan alkol düzeyi veya diğer madde varlığına yönelik laboratuvar testlerinin yapılması gerekebilir. Bu uygulamalar hem tıbbi ve hem de adli süreçlerin doğru şekilde ilerlemesini sağlamak açısından önemli taşır. Yazımızın devamında birinci bakının komponentlerini değerlendirmeye, detaylandırmaya başlayacağız. Uzunmuş ama. Aşırı kanamanın kontrolü. Ciddi dış kanama yaşam için doğrudan bir tehdit oluşturur. Travma hastasının birincil değerlendirmesinde ilk adım kontrolsüz dış kanamayı durdurmaktır. Bu amaçla doğrudan bası, yara doldurma ve veya turnike uygulaması uygulanır. Temel kural, yaşamı en çok tehdit eden durum öncelikli olarak tedavi edilmelidir. Bazı durumlarda ekstremite ya da açık yara gibi kaynaklardan olan masif dış kanama yaşamı en çok tehdit eden tablo olabilir. Bu nedenle bası ile kontrol edilebilen yaşamı tehdit eden dış kanamanın durdurulmasına odaklanmak gerekir. Masif hemoraji. Masif hemoraji travma nedenli ölümlerin önde gelen nedenlerindendir. ATLS ATLS'de artık X ABCD -E sıralaması benimsenmiştir. X ve ABCDE eş zamanlı yürütülmesi sağ kalımı artırılmıştır. Masif kanama yok ise standart ABCDE yapılır. X aşamasında hayatı tehdit eden sıkıştırılabilir dış kanamayı tanımlamak, dış kanama kontrolünü başlatmak ve ekstremite turnikesinin ihtiyacını tespit etmek gerekir kritik müdahale yöntemleri 1 hayat kurtaran bası kanama bölgesine gazlı bezle doğrudan kuvvetli bası yapılması en basit ve etkili yöntemdir. İlk müdahale sırasında hemen uygulanmalıdır. Mümkünse eldiven kullanılmalıdır. 2 hemostatik gazlı bezler ve basınçlı paketleme. Hemostatik ajanlı gazlı bez için yara içine doğru Hemostatik ajanlı gazlı bez ile yara içine dolgu yapılması ve yara sarılmasıdır. Sargı baştan basınçla birlikte uygulandığında etkili kanama kontrolü sağlayabilir. 3. Turnike kullanımı Özellikle ekstremite majör kanamalarında hayat kurtarıcıdır. Yaralanma çevresindeki kıyafetler çıkartılır. Doğrudan cilde uygulanır. Kanama bölgesinin 5-8 cm proksimaline mümkünse tek kemik yapının üzerine uygulanmalıdır uygulama bölgesinin distalinden nabız alınmamalıdır. Alınıyorsa proksimaline ikinci uygulama yapılır. Kör klempleme önerilmemektedir. Uygulama saati ve yerin hasta üzerine veya tercihen turnike üzerine not edilmelidir. 2 saatten uzun sürmeyen turnike uygulamasında morbiditede de fark bulunmamıştır. 4. Junctional Devices, eklem yeri kanamaları için. Femoral veya inguinal bölgedeki masif kanamalar için özel turnike cihazları denenmektedir. Bunlar cerrahiye kadar geçen süre için geçici kontrol sağlayabilir. 5. Topikal hemostatik ajanlar Kaolin, selüloz, kitostan gibi maddeler içeren ürünler kanamayı hızla durdurabilir. Özellikle askeri ve sahra koşullarında kullanımı yaygındır. 6. Cerrahi ve endovasküler müdahaleler Cerrahi kontrol bazı durumlarda zorunludur. Reboa, Aorta, ge <laughs> Reboa Aortaya geçici balon oklüzyonu ile Pelvis ve altındaki kanamalarda Geçici kontrol sağlar Yüksek teknolojiye sahip merkezlerde Uygulanabilirliği artmaktadır Kritik noktalar Dakikalar içerisinde Kan kaybı nedeniyle ölebilecek hastalar için Öncelik sıralaması değişmiştir X adımı gecikirse Tüm ileri yaşam desteği girişimleri Etkisiz kalır Hastaya Hastane öncesi ortamda Travma hastalarında kanama kontrolüne zaman kaybetmeden başlanmalıdır. Hayat kurtaran bası, doğru turnike, travma yönetiminde oyunun kurallarını değiştirir. Havayolu değerlendirilmesi ve yönetimi. Havayolu yönetiminde en önemli öncelik oksijenizasyondur. Tüm acil havayolu yönetimleri potansiyel olarak zor kabul edilir. Her hava yolu yönetiminde başarısızlık planı bulunmalıdır bir hava yolu entübasyon olmaksızın da yönetilebilir ve entübasyon için gerekli şartlar mevcut olana kadar geçici olarak ertelenebilir. Vokal kortların altına yerleştirilen ve ucuna şişilebilir balon bulunan bir hava yolu cihazı kesin hava yolu olarak kabul edilir. Bu tür bir yerleşim hava yolunun güvenli ve kalıcı şekilde kontrol altına alındığını gösterir. RSI ilaçlarının uygulanmasından önce sıvı resütasyonu başlatılmalıdır. Kardiyak arrest dışında sedatif ve paralitik ilaçlarla modifiye RSI uygulanır. Entübasyonda ilk girişim en iyi girişimdir. Tekrarlanan girişimlerde teknik ve uygulayıcı değiştirilmelidir. Aynı girişimi tekrar etmek başarı getirmez. Başarılı entübasyon en az 7 soluk boyunca mevcut olan eksale karbondioksit ile doğrulanır. Özefagiyel entübasyon şüphesinde tüp hemen çıkarılır ve hava yolu yeniden entübasyon ve veya diğer yöntemlerle korunur. Oksijenizasyon başka yollarla sağlanamadığı durumlarda hava yolu ce cerrahi hava yolu endikedir. İşlem başlatıldığında klinisyen her türlü zorluğa rağmen işlemi tamamlamalı ve hava yolunu güvence altına almalıdır. Mükemmel ekip çalışması, bilişsel yardımcılar ve doğru ekipman seçimi klinisyenin performansını ve hasta güvenliğini arttırır. Hava yolu yaralanmaları ve patolojileri Doğrudan hava yolu yaralanmaları nadir görülse de ciddi yönetim güçlükleri doğurur. Larynx, trakea ve maksulofasiyel kırıklar havayolu anatomisini bozarak pozitif basınçlı ventilasyon, entübasyon ve cerrahi işlemleri zorlaştırabilir. Bu nedenle multidisipliner özellikle maksulofasiyel cerrahları içeren bir yaklaşım önerilir. Larynx, trakea yaralanmalarında disfaji, ses kısıklığı, stridor, cilt altı anfizem, hassasiyet, krepitasyon, ekimos, hematom ve açık yara görülebilir. Trakeobronşiyel hasarlarda pozitif basınçlı ventilasyonla artan hava kaçağı, boyun, toraks ve karına yayılabilir. Çoklu maksilofasiyel kırıklar supin pozisyonda hava yolu çökmesine, kondil kırıkları ise mekanik obstrüksiyon ve trismusla ağızdan hava yolu girişimine engel olabilir. Kanama durumu daha da karmaşıklaştırır. Temel öncelik açık hava yolu sağlamak ve hemorajiyi kontrol etmektir. Servikal kalır kullanımı hava yolu tıkanmasını önleyecek şekilde dikkatle ayarlanmalıdır. Ödem riski nedeniyle hastanın yakın takibi ve tekrarlayan değerlendirmeler gereklidir. Başka var. Hava yolu yanıkları. Hava yolu yanığı olan kişiler başvuru anında açık bir hava yoluna sahip olabilir. Ancak ilerleyici ödem zamanla havayolu tıkanıklığına neden olabilir. Bu durumda havayolu yönetimi oldukça zorlaşır ve erken entübasyon gerekebilir. Klinik karar hastanın sürekli tekrar değerlendirilmesine dayanır. Mümkünse yanık merkezi ile konsültasyon faydalı olabilir. Yaklaşan havayolu obstrüksiyonunun acil entübasyon gerektiren belirtileri. Bilinç düzeyinde gerileme, dispne, hipoksi, stridor, suprasternal subkostal çekilmeler, derin yüz yanıkları, ağız yapılarında ve dilde ödem. Hava yolu zorluğunu arttıran klinik faktörler. Kapalı alanda yanığa maruz kalma, duman veya toksik gaz inhalasyonu, burun veya yüz kıllarının yanması, ağızda is birikimi, yutma güçlüğü, salya akması, siyah renkli balgam, geniş yüzeyli yanıklar. Bu bulgular acil entübasyon için tek başlarının yeterli değildir ancak yakın izlem ve tekrarlayan değerlendirmeler ile entübasyon kararı verilebilir. Hava yolu değerlendirilmesi Primer değerlendirme sırasında hava yolu yönetimi için genel indikasyonlar. Hava yolu Parsiyel ve total hava yolu tıkanıklığı Öngörülen veya beklenen hava yolu tıkanıklığı Solunum Solunum yetmezliği ile birlikte ciddi toraks travması Pneumotoraks dışlanan hastalarda yüksek akımlı oksijene desteğine rağmen hipoksi. Hipoventilasyon nedeniyle gelişen hiperkapne. Dolaşım. Şok nedeniyle gelişen bilinç bulanıklığı. Nörolojik durum. GKS'si 8'den küçük GKS'si 8'den düşük olan ciddi travmatik beyin hasarı. Exposure. Geniş yüzey alanına sahip olan yanıklar. Travma hastalarında hava yolu değerlendirilmesi Travma hastalarına hava yolu değerlendirmesi Travma hastalarına hızlı ve doğru sistematik hava yolu değerlendirmesi etkili müdahalenin temelidir. Hava yolu yönetimini zorlaştıran 4 ana faktör vardır. 1. Anatomik Anatomik, fizyolojik, çevresel faktörler ve travma Anemnez ve fizik muayene aşamasında zor hava yolu öngörücüleri, önceki ent zor entübasyon öyküsü, obezite, kısıtlı boyun hareketi veya çene açıklığı, retrognati, sakal, ağız içi darlığı, gebelik, uyku apnesi öyküsü, boyun cerrahisi veya radyoterapi öyküsü. Hipoksemi, hipotansiyon, entubasyon sırasında apne ve kardiyovasküler kollaps riskini arttırır. Bu durumda entubasyon önce sıvı resütasyonu, yüksek akımlı oksijen, sürekli monitorizasyon ve vazopresör hazırlığı hayati komplikasyonları önlemede kritik öneme sahiptir dinlediğiniz için teşekkürler